Herkese merhaba, podcast'imize hoş geldiniz. Bugün sizlerle bankaların iki bin yirmi birin son çeyreğinin finansallarını ve iki bin yirmi iki hedeflerini paylaşmak istiyoruz. Takibimizdeki tüm büyük bankalar e, finansallarını bu hafta itibariyle tamamladılar. E, özel bankalara baktığımızda Garanti, Akbank ve İş Bankası'nın e, net karlarının piyasa beklentisinin yüzde yirmi ile yüzde kırkı üzerinde geldiğini gördük. Bu üç bankada e, ortalama net karlar çeyreklik yüzde otuz yedi artış gösterirken yıllık olarak ise yüzde iki yüz gibi oldukça kuvvetli bir artış söz konusu. E, bu güçlü trendde e, çeyreklik olarak baktığımızda net faiz marjlarında yaklaşık yüz yirmi baz puanlık bir artış var. T L kredi mevduat makaslarında e, yaklaşık yüz yüz elli baz puanlık bir artış var ve ayrıca da TÜFE endeksli tahviller de bankaların marjlarını ciddi oranda destekledi. Kredi hacmi yüzde onlar civarında çeyreklik olarak büyürken komisyon gelirleri de e, karlılıkları destekledi. Ayrıca bankalar e, tutmuş oldukları uzun döviz pozisyonları sayesinde önemli e, oranlarda ticari kur gelirleri e, yazdılar ve bu da karlılıklarını destekledi. E, bu konular olumlu konulardı. Bir miktar daha olumsuz konulara bakarsak ise e, yüksek seyreden TÜFE kaynaklı ve faaliyet giderlerinde artış söz konusu. Ayrıca da son çeyrekte T L'deki değer kaybı nedeniyle karşılık giderlerinde de yine artış söz konusu. iki bin yirmi iki hedeflerine bakacak olursak bankaların, Akbank yüzde otuzun üzerinde bir öz kaynak karlılığı hedefliyor. Garanti ve İş Bankası ise biraz daha muhafazakar olaraktan yüzde yirminin üzerinde bir öz kaynak karlılığı hedefliyor. Peki bu e, karlılıklardaki iyileşmenin nasıl olması bekleniyor dersek, e, bankalar marjlarda genişleme bekliyor. TÜFE endeksli tahvillerin hem de kredi mevduat makaslarının genişlemesini bekliyorlar. Kredi büyümesinin yaklaşık yüzde yirmi beş olması bekleniyor. Aktif kalitesinde ise sınırlı bir bozulma ve karşılık giderlerinde de buna paralel olarak bir miktar artış bekleniyor. Faaliyet giderlerinin ise ortalama olarak TÜFE'ye paralel bir şekilde e, gelişmesi bekleniyor. E, kamu bankaları dün akşam itibariyle finansallarını açıkladılar. Burada Halkbank ve Vakıfbank'ta da karlılıklarda bir miktar toparlanma söz konusu. Ee, özellikle TÜFE endeksli tahviller sayesinde ve kredi mevduat makaslarındaki iyileşme sayesinde. E, kamu bankalarında tahsisli sermaye artış süreçleri devam ediyor. Burada varlık fonu her iki bankaya da on üç nokta dört milyar T L'lik bir sermaye koyacak. Burada S P K başvuruları yapıldı ve e, önümüzdeki süreçte S P K'dan onay geldikten sonra da işlem fiyatları belirlenecek ve e, bankalara sermaye artışı tamamlanacak.
Biz hangi bankaları tercih ediyoruz dersek eğer, özellikle model portföyümüzde Garanti ve Ak Bankası yer alıyor. Burada her iki bankanın da güçlü sermaye oranları var. E, rakiplerin üzerinde yüksek öz kaynak karlılıkları var ve çarpanlarını da cazip olarak değerlendiriyoruz. E, Garanti e, iki bin yirmi iki tahminlerimize göre sıfır nokta beş piyasa değeri, defter değeri ve iki F K ile işlem görüyor ve bu oranları oldukça cazip olarak değerlendiriyoruz. Akbank ise sıfır nokta dört piyasa değeri, defter değeri ve yine yaklaşık iki civarında bir F K ile işlem görüyor. Bu iki banka dışında İş Bankası ve T S K B için de al tavsiyemiz mevcut. İş Bankası'nın da çarpanları yine sıfır nokta otuz beş piyasa değeri, defter değeri ve yine yaklaşık iki F K gibi oldukça cazip seviyelerde. T S K B için ise çarpanlarına baktığımızda ise iki bin yirmi iki tahminlerimize göre iki buçuk F K ve sıfır nokta beş piyasa değeri defter değerinden işlem görüyor. Halkbank ve Vakıfbank için tut tavsiyemiz mevcut. Albaraka için ise endeks altı tavsiyemiz mevcut. Önümüzdeki dönemde riskler ne diye bakarsak bu Rusya ile Ukrayna arasındaki jeopolitik gerginliğin devam etmesi ve daha kötü boyutlara ulaşması tabii ki tüm hisse senetleri için olumsuz olacaktır. Bir de ayrıca da bankalar özelinde de bankaların karlılığını olumsuz etkileyebilecek regülasyonların gelme ihtimali de yine bankalar için olumsuz olacaktır diye düşünüyoruz. Burada bir de bankalarla ilgili en temel tabii ki takip ettiğimiz konu da Garanti'deki B B V A'nin genel gönüllü pay alım teklifiyle ilgili onayların hala bekliyor, bekleme aşamasında olması. Burada banka zaten Kasım'daki açıklamasında bu işlemin iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde tamamlanmasını beklediğini ifade etmişti. Burada tabii hem işin S P K boyutu hem de B B V A'nin bağlı olduğu Avrupa Merkez Bankası boyutu olması nedeniyle süreçte bir miktar uzama oldu. Fakat yine de banka yine ilk çeyrekte bu işlemin tamamlanmasını bekliyor. Benim bugün için sizlere aktarmak istediklerim bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.